Gençlik, bu derste de artan ve azalan fonksiyonları göreceğiz. Şimdi burada şuna dikkat edin. Eğer biz artan türevde azalan lafını duyar duymaz aklımıza gelecek olan şey ne? Birinci türevdir. E birinci türevini aldık. F'in türevinde x sıfırdan büyükse, zaten sıfırdan büyükse mantıken artan. E sıfırdan küçükse o zaman ne olur? Azalan. O zaman f'in türevinde x eşittir sıfır olursa o da ne olacak? Sabit diyeceğiz. Şimdi bazen bu a virgül b kapalı aralığı veya aralıklar çıkacak, tamam mı? Şimdi Ö S Y M bunları ne olarak alıyor? Kapalı ya da açık olarak alıyor. Yani şıklarda hem açık hem de kapalı vermiyor. Ona dikkat etmek zorundasınız gençlik. Ona dikkat edin, başka bir şey yok. Şimdi başlayalım. F R'den R'ye fx eşittir x küp eksi üç x kare eksi dokuz x artı beş olduğuna göre fx fonksiyonun artan olduğu en geniş. Bakın artan sihirli kelimeyi buldum. Aklıma ne gelecek? Birinci türev. O zaman birinci türevi alalım. X küpün türevi üçü başa attım. üç x kare. üçü bir azalttım. ikiyi başa attım. Eksi üç çarpı iki x. Eksi dokuz x'in türevi de eksi dokuz. O zaman ben bunu üç x kare eksi altı x eksi dokuz diye yazarım. üç parantezini aldım. X kare eksi iki x eksi üç. Bunu x x. Şunu da eksi üçe bir diye yazsam. üç çarpı x eksi üç çarpı x artı bir. E bunların kökleri ne gençlik? Burayı sıfırlayan kök üç. Burayı sıfırlayan kök eksi bir. Hemen şunları yapalım. Bakalım. Eksi bire üç. Şu şekilde şunları yaptık gençlik. İşaretimiz artı, eksi, artı. Bak eksi sonsuzla eksi bir aralığında artan, eksi bir ile üç aralığında azalan, üç ile sonsuz aralığında nedir gençlik? Artandır. Kabul mü? Bize artan olduğu aralıkları sordu. Eksi sonsuzla eksi bir. Bakın şurayı bıraktım. Birleşim üç ile sonsuz. Şimdi çoğu kitap burayı açık kabul eder. Burayı da açık kabul eder. Ya da siz bunu eksi sonsuz eksi bir kapalı aralığı birleşim üçe sonsuz kapalı aralığı diye yazabilirsiniz. Tamam mı? Kitapların çoğunda açıktır. Çoğunda da kapalıdır. Yani bir kısmında da kapalıdır. Genellikle de kapalı olanı kabul ediyor. Ama Ö S Y M'de aynısını aynı şıkta göremezsiniz. Büyük bir ihtimal ben size söyleyeyim, açık olan şıklarda görürsünüz. Ama kitapta yazan şık ne olacak gençlik? Kapalı olacak, haberiniz olsun. F R'den R'ye fx eşittir x küp eksi on iki x olduğuna göre fx fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık nedir? Bakın artan ya da azalan lafını duyar duymaz aklıma birinci türev gelir. Hemen birinci türevi alıyorum. F'in türevinde x. X küpün türevi üç x kare. Eksi on iki x'in türevi eksi on iki. Hemen köklerini buluyorum. üç x kare eksi on iki eşittir sıfır. üç x kare eşittir on iki. Her tarafı üçe bölüyorum. X kare eşittir dört. Neyin karesi dört? Artı eksi ikinin. Hemen tablomuzu oluşturuyorum gençlik.
Burayı eksi ikiye artı iki diyorum. Şu şekilde yapıyorum. İşareti ne? X karenin artı, eksi, artı. Azalan olduğu aralık ne olur gençlik? Eksi iki ile iki aralığı olur. Biz bunu artık ne yapalım gençlik? Açık olarak kabul edelim. Çünkü çoğunluk bunu kabul edecek. Eksi ikiye iki. Zaten Ö S Y M şeyi vermeyecek. Yani ikisini aynı şıkta vermeyeceği için bir sıkıntımız yok. Ben devamlı açık bırakacağım. Haberiniz olsun. F R'den R'ye fx eşittir üç x küp eksi üç bölü iki x kare eksi altı x artı beş olduğuna göre fx fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralık. Bakın gene artan ya da azalan lafını duyar duymaz aklımıza ne gelecek? Birinci türev gelecek. Hemen birinci türevi alıyorum. X küpün türevi üçü başa attım. üç x kare eksi üç bölü iki. X karenin türevi ikiyi başa attım x. Eksi altı x'in türevi eksi altı. Burası üç x kare. Şu ikiler gider. Eksi üç x eksi altı. Burayı üç parantezine aldım. X kare eksi x eksi iki. Bunu x x. Burayı da eksi ikiye bir yazsam. üç çarpı x eksi iki çarpı x artı bir. Buranın kökü ne gençlik? iki. Buranın kökü eksi bir. Hemen tablomuzu hazırlayalım. Burası eksi bir, burası iki. İşareti ne? Artı ile başladı. Artı, eksi, artı. O zaman hani şu artı olan yerler artan, eksi olan yerler azalan, artı olan yerler artan. Soru bizden azalan istediği için cevabımız eksi bir ile iki aralığıdır. Burada size şunu da öğretmek istiyorum. Kalemin rengini bir değiştirelim. Heh. Şuna iyi bakın. Artı olan yerlere yukarı, eksi olan yerlere aşağı, artı olan yerlere yukarı. Bak. Burası yerel maksimum noktası. Dağın tepesi gibi düşünün. Şimdiden alışın. Şurası da aşağısı yerel minimum noktası. İleride yerel maksimum ve yerel minimum lafını duyar duymaz aklınıza gene birinci türev gelecek. Şimdilik alıştırma olsun diye söylüyorum. Yerel maksimum noktasının x'in apsisi nedir? Eksi bir. Yerel minimum noktasının ne olur? Apsisi iki olur. Burası minimum, dağın altı. Burada dağın yukarısı olduğu için maksimum. Şimdilik alıştırma için söylüyorum. Diğer sorumuz. F R artan R'ye fx eşittir x artı bir bölü x olduğuna göre fx fonksiyonu azalan. Bak ben bu lafı duyar duymaz aklıma ne gelecek? Birinci türev. Alalım. En geniş olduğu aralığı bulun. F'in türevinde x. X'in türevi bir. Artı bir bölü x'in türevini ben bunu x üzeri eksi bir diye yazabilirim. bir bölü x'i. Eksi biri başa attım. X üzeri eksi iki. Düzenleyip eksi bir bölü x kare diye de yazabilirim. bir bölü x kare. Payda eşitliyorum. X kare eksi bir bölü x kare. Yukarının kökleri x kare eksi biri sıfır eşitlersem x kare eşittir bir. X eşittir artı eksi bir. Aşağının kökü x eşittir sıfır ama o çift katlı kök. Ona dikkat edin gençlik. Şimdi başlayalım. Tablomuzu çizelim. üç tane farklı kök var.
Yalnız sıfır çift katlı kök olduğu için ona şöyle bir işaret attım. Şimdi bakın gençlik, köklerimizi yazıyorum. Köklerimden biri eksi bir, köklerinden biri artı bir, köklerinden biri sıfır, sıfır çift katlı kök. Onu yazdım. İşaret neyle başlıyor? Artı ile artı, eksi, eksi, artı. Bize diyor ki azalan olduğu en geniş aralığı söyleyin diyor gençlik. Azalan olduğu en geniş aralık ne olur gençlik? Eksi bir ile ne aralığı olur? bir. Fark sıfır olur. Ama sorunun başında şuna dikkat edin. Ben x'i ne alabilirim? R artıdan R'ye dedi. Artı olan kısma bak deyince artık artı olan yerler bura. Yani R'nin x'in artı değerler aldığı yerler. Yani sıfır ile bir arasında x pozitif olduğu için sorunun cevabı neye dönüşecek gençlik? sıfıra bir. Eğer şuraya dikkat etmemiş olsaydınız cevabı bu şekilde yazmış olurdunuz. Diğer sorumuz gençler. F eksi üç ile sonsuz aralığından R'ye fx eşittir üçüncü derece x artı üç olduğuna göre fx fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralığı bulun. Bakın. Artan lafını duyar duymaz aklıma ne gelecek? Birinci türev. Köklü sayıların türevi nasıl alınırdı? İçinin türevi x artı üçün türevi, x'in türevi bir, üçün türevi sıfır. Derece üç, üçü yazıyorum. Tekrar yazıyorum. İçindeki x artı üçü yazıyordum. Bura üç ise bura iki. Şuna dikkat ettim. Bir sayının karesinin alabileceği en küçük değer ya sıfırdır ya da pozitiftir. sıfır olsa zaten bura tanımsız olur. O zaman bura sıfır hariç her yerde tanımlıdır. O zaman artanı ve bu işaret her zaman pozitif olacağı için sıfır hariç olduğu yerlerde her yerde artan olur deriz. O zaman bunun çözüm kümesini nasıl yazarım gençlik? R fark eksi üç diye yazabilirim. Ama buradan bir sıkıntımız daha var. Gene başa döneceğiz. Fonksiyonum nereden başlasın dedi. Eksi üçten başlasın sonsuza kadar gitsin dedi. O zaman ben bu tanım aralığını eğer R'den R'ye olmuş olsaydı böyle yazardım. Ama bura olduğu için artık bana ne diyor? Eksi üçten başla sonsuza kadar git. O zaman burayı eksi üç alamaz. Zaten eksi üç paydayı sıfır eder. Artı sonsuza kadar gider. Bugünkü dersimiz bu kadar. Son iki soruya çok dikkat edin gençlik. Aslında son iki soru da size başlangıç kısmını, soruyu okumanızın gerektiğinin önemini anlatan bir yer. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.